Saat on birde Atatürk Bulvarı üzerinde ellerinde Aksa'ya selam direnişe devam. İsrail ancak ve ancak güçten anlar. Müslüman uyuma, ilk kıblene sahip çık. İslam Birliği olsa esir olur muydu Aksa? Ve uyan diril ve diren Kudüs kutsal davan yazılı pankartlarla İsrail'i protesto eden Saadet Partisi Kadın Kolları adına açıklama ise Saadet Partisi Dış İlişkiler Başkanı Havva Şen yaptı.
Tamam şeye televizyondan hemen ses kaydı almaya gerek yok.
Şen, bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri ilk kez Mescid-i Aksa'ya üstelik postallarıyla giren işgalci İsrail'in bu saygısızlığın ve zulmün asla kabul edilemeyeceğini belirtti.
Üstelik postallarıyla giren İsrail, işgalci İsrail'in bu saygısızlığı, bu zulmü asla kabul edilemez. İsrail'in bu alçak tavrını lanetliyor, bu alçaklık karşısında gereken tepki ve kararlılığı ortaya koymayan uluslararası kamuoyunu kınıyoruz. Bu son saldırı bir kez daha göstermiştir ki, İsrail konusunda söz biteli çok olmuştur. Artık lafla peynir gemisi yürümüyor. İsrail sözden değil güçten anlar. Tam tersine cılız açıklamalar, sözde kınamalar bugün de Mescid-i Aksa baskınında görüldüğü gibi İsrail'i daha fazla cesaretlendirip daha fazla pervasızlaştırıyor. Filistin konusunda Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa konusunda Filistinliler değil, bütün İslam dünyası imtihandan geçmektedir. İslam ülkeleri yöneticileri İsrail karşısında ortaya koydukları duyarsızlığın hesabını ne ümmet önünde ne de tarih önünde veremeyecektir. Tarih boyunca İslam'ın bayraktarlığını yapmış bir milletin evlatları olarak içimiz kan ağlamaktadır. İslam coğrafyasındaki bitmeyen kan ve gözyaşının en önemli sebebi Müslümanların maalesef ümmet bilincinde olmamalarıdır. Ümmet olmak için fikirde birlik lazımdır, söylemde birlik lazımdır, eylemde birlik lazımdır. Şimdi yaşanan bu zulüm karşısında ümmet olarak susmamalıyız. Susarak zulme ortak olmamalıyız. Çünkü zulme rıza da zulümdür. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa sadece civar halkın malı değil, ümmetin ortak değeridir. Kabe'de bizim, Mescid-i Nebevi de, Mescid-i Aksa da bizimdir. Kudüs Filistinlinin derdi ise en az onun kadar bizim derdimizdir, Müslümanların derdidir. Ey bu milletin evlatları, elbette yapacaklarımız var. Öncelikle bir. Tüm yazar çizerler bu konuyu sürekli işlemeli, bir bilinç oluşturmalı. İki. Siyasiler olarak ulusal ve uluslararası ortamlarda işlemeliyiz. Üç. Her birimiz fert olarak İsrail mallarına ekonomik ambargo uygulamalıyız.
Çünkü Siyonizm sadece müeyyideden, yani yaptırımdan anlar. Bunun için tüm kardeşlerimizi İsrail mallarını boykot etmeye çağırıyoruz. Bu şanlı milletin evladı olarak yapacaklarımız neticeyi belirleyecektir. Aynı gaye etrafında birleştiğimizde çözemeyecek sorun yoktur. Herkes bilmelidir ki ne Kudüs'ten vazgeçeriz ne Mescid-i Aksa'dan vazgeçeriz. Kamuoyuna saygılarımızla.